Kadıoğlu aldı topu. Kadıoğlu verdi.
Evet, yayındayız şu anda.
Bu kim? Zakaria. Zakaria.
Bir puan da averajla şampiyonluk mu veriyorsun lan sen?
Rudiger.
<laughs>
Ya bir sussana abi.
<laughs> Şu anda averajla veriyor şampiyonluğu. Bıraktı. Toprak tam Fenerbahçeli olacak adammış ha. Yemin ediyorum. <laughs> Son saniye şampiyon.
Vallahi ya. Süleyman abi son haftaya kadar
Rakipten medet
Aha.
ananı Son haftaya kadar liderdim Süleyman abi.
Oo.
Evet, onu ben full takip ettim ya.
Evet, yayından düştüm.
Bir de ilk haftalardan falan beri yani. Murat abi düştü mü?
Burada.
Alo.
Heh.
Bir an VPN gitti anasını satayım. Komple internet gitti.
Lan!
Oo. Hakem de var dedi.
Kırmızı ananı sikeyim.
Kara gece.
Kaleci <laughs> devam. Devam zo biz o.
Evet. Hakem de onun şampiyon olmasını istemiyor.
Lan, lan abi ne olur Real Madrid locası var yanımızda haydi ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Kırmızı kart dedim ha, yemin ediyorum. Ben faulü malü geçtim. Bu oyuna göre kırmızı olması <laughs> lazım.
Bari ben de kırmızı dedim ama.
Adam faul bile vermedi. Evet, Zakaria bıraktı. Şimdi Nico Williams. Nico Williams, Rudiger.
Oğlum bu Onur ne yapıyor amına koyayım?
Nico Williams aldığına o kadar pişman ki.
Yok lan Nikolaus bana iki tane tıklattı amına ters ayağıyla bile.
Gomez.
Ya Nico Williams nasıl tıklatmış olabiliriz araya?
Kesi.
Oğlum sıfırdan taktı.
Adam Nico Williams'ı takasla veriyor ya.
Bir Rashford'u vereyim, Nico Williams'ı verir bu arada.
<laughs> Yo, ona vermez de Rafinha'ya vereceğim.
Gel gel.
Evet, ilk yarı bitti.
O Rafinha'yı
Bir birlik
Evet.
alabileceğini zannediyor ya.
beraberlik.
O beni patlatıyor ya.
İlk yarıda bir birlik beraberlik var.
Yasin şu an şeydeyiz. Canlı yayındayız, ona göre şey et.
Hakem Halil Umut Meler.
Ha, okey.
O faulü ancak Halil Umut Meler vermezdi bak. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Ya eskiden Dortmund'da olsaydım da şimdi bir kampanya başlatırdım da Everton'da zenginiz ya. Yani somon yiyoruz. Tonali, Rabiot orta sahası.
Oğlum 45'te Kvara'ya çıkarıp Torreira al. Torres neydi bunun adı amına koyayım dur.
Torreira mı?
Ne Torreira'sı? Torreira ben de Torreira'yı aldıysa hükmen gider.
Traore Traore <laughs> pardon.
<laughs>
Koş Torik.
Şimdi Salah. Salah. Bıraktı geriye doğru, top kaybı mı? Evet, top kaybı. Şimdi sağ tarafta Martinelli. Martinelli öyle bir pas attı ki Alexander Bah. Kesi. Bunu ben vermiştim.
Verdim güne lanet olsun abi ya.
Eski oyuncu. <laughs> Şimdi savunma arkasına ve çok tehlikeli, dışarı
Ya. Onu sikeyim onu
Of.
gitti.
lan.
Şampiyonluk kurtarışı.
Dışarı gitti.
Şimdi şey soracağım.
Kırıl dönü noktası abi.
Yine bir korner.
Berabere kalırsa kim şampiyon oluyor?
O Onur şampiyon.
Onur.
Onur berabere kalırsa Manchester United oluyor.
Ananı sikeyim.
Aha, aha bomboş.
Aha.
Aha geliyor. <laughs> Ben bayrağı çıkarttım.
Muhammed Salah. Allah!
Chelsea bayrağını çıkarttım.
Salah. Salah.
Ay gerizekalı
Salah ne yapıyorsun Salah?
Ah.
mal.
Ananı sikeyim.
Öyle bir salaklığı da ilk defa gördük.
Satılmış Gazi. Satılmış Gazi.
Harbiden satılmış.
Allah satılmış.
Old Trafford'da bir de ye bunu, bir de ye bunu, utanma.
Kara gece. Kara gece.
Old Trafford'u oradan ağzına
Yani.
Aha.
Şimdi
alırken ilk kere düşün.
Aha.
Salah yine bomboş.
Bas oğlum. Aha.
Salah
Evet.
Aha.
verdi pası.
Bu kim?
İçeri bir kez daha.
Darwin Núñez
Aha.
Ne
yaptı
Lan bu kim lan?
yapıyorsun? Ya satma.
İnanılmaz.
Korkunç.
Şimdi topu Openda aldı. Bıraktı Martinelli'ye. Martinelli. Martinelli girdi savunma araya.
Şu oyunda herkes savunma yapıyor, ben yapamıyorum ya.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun?
Bu maç araştırılmalı.
İnanılmaz. İnanılmaz. Devre arasında belli ki Gazi'nin hesabı dağlar yatmış.
Bu maç araştırılmalı.
Bu maç ECL Federasyon'la
Abi Liverpool'un lütfen Gazi'nin paparasını bir kontrol etsiniz ya.
<laughs> Abi bomboş iki tane pozisyonu harcadı, döndü yedi işte.
Ya ananı sikeyim ya.
atamayan atarlar. Aha hemen karşılık gelirse.
Traore
Ah. Oy.
alamadı.
Onu da ye, utanma.
Savunma arkası Martinelli. İçeriye orta.
Abi nasıl vurabiliyor ya? Nasıl vurabiliyor? Ben deliriyorum ya.
Abi Openda ne böyle amına?
Nasıl vurabiliyor ya?
Harbiden Openda'yı insanüstü yapmışlar.
Openda'ya güncelleme gelmiş.
Şimdi
Aha. Ah. Maçın ben kırılma anı diye yorumladım.
%100. Bence maç
Kaç kere kırılacak bu maç, kırıla kırıla mı?
Bak bak gol geldi, gol geldi.
Kırılım.
Ananı sikeyim, o kim attı onu?
Harbi.
O ne lan?
Traore.
Gol olursa döner.
Bunu da atamazsa 1-2 sattı maçı.
Çevir.
Derin Yasin Çayır.
Abi.
Yok satmış ya, belli.
Yok.
Harbi satmış.
Paparası kontrol edilsin amına koyayım.
İnanılmaz çünkü yani orada artık.
Tiyatro izliyoruz ya.
Vallahi tiyatro maç bitimi alkışlayacağız amına koyayım.
Fatih Terim stopere Gedson Fernandes koymuş ya.
Ya bu maç ya yok ya yok amına koyayım ya.
Yok ya.
Openda fişi çekti.
Oğlum hata sende hata. Böyle kritik bir haftada sen nasıl şampiyonluk verirsin ya?
<laughs>
Abi
Ya son haftaya kim United maçı koydu ya?
Denizli Nur'dan gole buyurdu.
Ya son haftaya kim United maçı? TFF!
<laughs>
Yalnız var ya.
bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yapı var ya, yapı amına koyayım.
<laughs>
Harbiden yapı var bu arada ya.
<laughs> Son hafta United maçı koymuşlar.
Son hafta United koyduk da şeyi de 3-0 3-0 aldılar Arsenal Aston Villa'yı.
TV gelirleri bize paylaşılacak mı?
Hiç söylemiyorum.
He?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Bu gelirler bize paylaşılacak mı? Son iki hafta maçlara bakın.
Galatasaray United, Everton, Everton diyorum ya, Chelsea United.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an bakıyorum da
Aa penaltıyı. Nerede gördü lan bunu? Yok değil.
Toprak nerede şampiyonluğu kaybetti diye. Toprak Wolverhampton maçında şampiyonluğu kaybetti. Toprak Gazi'ye 2-1 yenilerek şampiyonluğu kaybetti.
Tottenham maçında kaybetti.
Toprak Tottenham maçında şampiyonluğu kaybetti.
Bu arada şampiyonluk FC 24'e yazar. Ben Onur'la FC 25'te oynasaydım kazanacaktım.
<laughs>
Buradan da açıklayayım. Belki açıklamayacaktım.
Ben niye Onur'la FC 25'te oynadım lan?
Ben 24'te oynadım işte, düşün. Oynamadım gerçi. 15. dakikada quit attım.
Kafam çok karıştı galiba AK Parti'ye vereceğim. Oğlum Salah solda kaldı ya.
<laughs> Yok ver. <laughs> Arasa.
Nereye koydu Salah? No.
Oğlum ne yapıyor lan bu?
No.
O harbi satmış ya.
Oğlum bıraktı artık maçı ya artık.
<laughs> Brand stoper.
Abi bak bırakmış artık maçı. Sikerim demiş amına koyayım.
Skor 3-1 oldu zaten. 3 tane atması lazım.
Kim ağlıyor bu maça?
Oy harbi.
Icardi ağlıyor Allah'ım.
Bu maç harbi satılmış bu arada ya.
Dakika kaç bu arada?
Satılmış.
Dakika şu an 70.
Ha, yeter.
Abi 3 tane yemez onu herhalde 20 dakikada.
Mucize ya. Mucize mucize.
Hayatta yemez Onur 3 tane ya.
Mucize mi? Ben mucizeni yemem abi.
Gerçi bu Toprak denen arkadaş bana son 20 dakikada 5-0'dan 5-5 mi öyle bir şey yapmıştı değil mi?
<laughs> Harbi öyle bir şey vardı.
Ne?
5-1'den 5-5.
Evet ya.
Ha, o hangi yapı ya? Ben de satın alayım o yapıdan.
Bir şey söyleyeceğim. Bu son güncellemeden sonra sizde de oyun biraz kasıyor mu?
<laughs>
Evet ya.
Ben de cillop gibi akıyor, bir şey söyleyeyim mi?
Onur'da da bizim maçta da ikimize de kastı.
Allah'ını satayım.
Benim oyun cillop gibi akıyor.
Güncelleme yapmışlar şerefsizler.
Çok böyle milimetrik drop giriyor.
Bende bayağı öküz gibi giriyor ya drop.
Aa, toplar çevrilmeye başladı.
Evet.
Abi Onur resmen şey Onur diyorum.
Gazi sabote ediyor şu anda senin şampiyonluğu.
Saldı ya.
Abi senin şampiyonluk nerede gitti? Salah'la bomboş gittiğinde döndü ya. <laughs> O da şampiyonluk gitti bence.
Evet.
Ya Gazi Salah'ı hak etmiyor diyoruz.
Ya doğru.
Ve gol.
Ama şu Gazi'ye de 2-1 yenildin yani şimdi.
Evet. Dakika 58'den sonra yaşananlar futbol değildir. Fenerbahçe simsiyah ekran. Acilen savcılar göreve.
Abi Onur'un çektiği her şut gol oldu bu arada ya.
Ama yani öyle yerlerden çekiyor ki o artık gol olur yani. Oraya getirmemesi lazım şeyin.
Ya verin Onur'u karşıma alayım maçı da ya. Çok zor ya. Çok pardon, çok basit. Bu ne ya? <laughs> 15 olacak. Bu arada averajınız kaç? Toprak.
Ya ne fark eder, aldı zaten puanla amına koyayım.
Yok, farka bakacağım.
İkili averajda da genel averajda o 4'ydi.
İkili averajdan kaybediyoruz.
Oo.
Abi ilk ikiliye mi bakılıyordu şeye mi?
İkisinde de geridesin de ikiliye bakılıyor.
İşte derbi kazanmanın önemi.
Ya, ben sana ne demiştim? Şampiyonluk yolunda bir derbi kazanmak, iki zayıf takımlara kaybetmemek.
Zayıf takıma kaybetmemek.
Ya yapma onu ya.
Ya kafa mafa vuruyor.
Yapma onu ya. Ya of.
İyice deliye bağladı.
Ya gitti Tottenham lig'deki herkese yenildi.
Rezil.
Bir buraya, bir bundan puan aldı.
Cidden mi ya?
Rezalet ya.
Hatta o zaman da esprisini yapmıştık değil mi? <laughs>
Oğlum Neymar üstüne atladı.
Abramovich var ya.
O faul United'a verdi. Cidden kara gece.
Toprak. Abramovich vallahi seni vuracak amına.
<laughs> Bellingham'ı getirmiş.
Ya Abramovich bir para versin de amına koyayım, vurur inşallah.
Oğlum adam sana Messi aldı. Daha ne istiyorsun?
Adam bana Messi 5 sezon önce aldı amına koyayım. Messi daha önce geldi Abramovich'ten.
Ulan Messi'm var, Bellingham'ım var. Hala şey <laughs> yani futbolcu mu istiyorsun?
Hala konuşuyor ya.
Sen de Guardiola'dan daha arsız oldun ha,
Yok ya
Ne bu
yemin ediyorum.
bizim
yüzsüzlük ya.
<laughs>
savunma yok ya. Bizim savunma tırt amına koyayım.
Ya sende bir ara 3 tane stoper, baba stoper vardı. Nasıl savunma yok?
Gittin saldın herkesi ya.
Abi Brent White'a güvendik. Sonra sağ bekimiz ve sol bekimiz onun, yani sağ bekimizin olmadığını fark ettik. Bir de üçle geçince bir tane stoperimizin olmadığını fark ettik. Oğlum
Bu arada oyuna sıcak sıcağına reyting güncellemesi gelmiş.
Sen
Acil reytingler kontrol edilsin.
Koulibaly'yi
abi maçlar tekrar edilsin.
<laughs> Acil reytingler kontrol edilsin.
<laughs> Abi maçlar tekrar edilsin.
<laughs>
Salah'ın Salah eksi 2 yemiş bitirecekte.
Ben kabul etmiyorum. Caicedo artı 6 mı yemiş? Ne olmuş? Thuram artı 8 yemiş abi. Acilen maçlar tekrar edilsin.
Sandıklar yeniden sayılsın.
<laughs>
Bu arada siz şakasını yapıyorsunuz da ben bunu siteden harbiden güncelliyorum her geldiğinde. Ha.
Ya bir de gol gol sevinci falan izletiyor.
<laughs> Birazdan yine güncellesin.
Abi
Harbi gol sevinci izletiyor bizi ya.
İzletirim.
İzlet kardeşim izlet.
İzletirim.
<laughs> Sattın yine maçı.
<laughs> Sen duyuyor muydun bizi?
Sattın maçı.
Ya.
Şimdi Gazi'cim bak maçı satmış olabilirsin de %25 lig vergisi var biliyorsun.
Gazi.
Sattığı paranın %25'ini bize yollarsa.
<laughs>
Oğlum nasıl sattım? Adamı pas koydum.
Bari bir bok yedin. Bari bir bok yedin.
Bak, yok yapmadım.
Onu vergilendir oğlum bak.
Harbi
Bari bir bok yedin.
Tabii.
Bu arada hiçbir şey yok.
Hani Pike'yi de vergilendiriyoruz.
şikecileri göster amına.
Bak böyle bir hizmet başka bir yerde yok.
Ya asın şunu ya. Ya ligin ortasında asın şunu ya.
Ya resmen daşak geçiyor ya.
Bak bak yediği gollere falan bak.
Ulan ne alaka? Boşluk oluşuyor. Boşluk boşluk çözemedim ben onu.
Oğlum Salah'la o pozisyonu nasıl kaçırdın sen?
Oğlum sen maçı nasıl sattın biliyor musun? Bak şu yediğin gollerde problem yok.
Hangi pozisyon? He şey dur.
Sen o Salah'la ha söyle.
Abi orada ben paslık oynuyorum. Gel sizde oynayayım.
İyi bok yiyorsun.
Ya gel buraya ya. Gel ya.
Yok ben seninle lig maçını şimdi yapmam. Takım kötü.
Old Trafford'da kara gece.
Bak şimdi
Aa, ya hayır.
maçı satmış olabilirsiniz. Biz ligin hakkındayız yani. Ligin hakkını ödeyin yine satın.
Bak Gazi'cim.
Ligi vergilendirin, satın.
Gazi'cim bak yayındaydık.
Tabii canım yine satın.
Yayındaydık. Bu senin bu kara geceyi hayır hayır biz YouTube yayınındaydık.
Biliyorum ben yayını açtım. Bilerek.
Bu kara geceyi bilerek kayıt altına aldık bak. Hani biri
Al.
sorarsa direkt bu kayıt şey yani delil.
Şikenin delili.
Evet.
Abi ben Cas'a götürüyorum maçı.
<laughs>
Valla.
Hangi kas burada zaten ama.
Maçı gene.
<laughs>
Burada kardeşim.
Ben Murat abi al abi.
Hayır, daha neye götüreceksin ama?
Şikayet yani.
Onurcuğum şampiyonluğun kutlu olsun. Manchester United'ı şampiyon ettin.
Dur tekrarlayabiliriz maçı bu arada istiyorsanız. Ben okeyim.
Ben de okey değilim.
De ben de okey değilim.
Nasıl değilsin ya?
Ben de okey değilim.
Ben kabul ediyorum.
Adam kazanmış senin.
<laughs> Niye okey oluyor?
Ben şike yaptığımı kabul ediyorum.
<laughs> Diyor ki ben okey değil.
Tekrarlayalım o yüzden.
Onur.
Oo!
Allah, dur dur dur, kayıt
Oo!
Hadi hadi tekrarlayalım.
altında.
Oo!
Yayında itiraf geldi. Yayında itiraf geldi.
Murat abi.
Tamam da bir şey söyleyeceğim. Bu benim umurumda mı?
Ya Ali yetiş.
Nasıl umurunda oğlum?
Tekrar.
Bir dakika, bir
Hayır.
Bakamıyorum, ne oldu?
dakika Gazi. Gazi bir dakika. Şikeyi kim teklif etti? Sen mi yenilmek istedin yoksa Onur mu kazanmak istedi?
Abi Onur IBAN'ıma 1000 lira yolladı ya.
Oo!
Dekontu paylaş.
Hemen 250 lirayı yolluyorsun.
Dekontu paylaş.
Hemen 250 liramı bekliyorum.
Dekontu paylaş. Bir de IBAN'ı da at bana da sana bir şey yapayım.
Dur dur Murat abi. <laughs> Murat abi dur dur.
Ya şey, öyle bir şey olsa toprağa 1000 lira versem zaten ligde yenilirdi ya. Allah Allah.
Yo yenilmezdim orada.
<laughs> Aynen aynen.
Ben onurumu satmazdım.
Toprak Toprak sana satılabilir diyor Onur. Ne diyorsun?
Abi ben bir kere bunu da Cas'a götürüyorum.
Oo.
Hakaret var.
Oha. Asla öyle bir şey demedim.
Bana satılmış orospu çocuğu demedin mi sen az önce?
Oo!
Oha.
<laughs>
Öyle bir şey dediysem
Abi bir dakika Gazi. Gazi şu an YouTube yayınındayız. Çıkarıp dekontun SS'ini atarsan anında
Gazi bir de IBAN atsana bir.
<laughs> Onur'a küme düşürme cezası vereceğiz değil mi Murat abi? Bir de artı 250 lirasını alacağız.
Ben şike yapmışsam Liverpool için yapmışım.
o benden bir de para.
Harbiden gruba yazmış.
<laughs>
Ne yazmış ya?
Ben şike yapmışsam Liverpool için yapmışım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu beni tamamen bu tamamen beni karalama kampanyası.
Hiç alakası yok.
Tamamen. Tamamen karalama kampanyası.
Oğlum ana gruba bak, ana gruba. <laughs> Ulan bir de kutlama mesajı yayınladım, görmedim onu.
Gazi harbi 1000 lira dekont atsana ya. Atsana ya, insanlar gerçekleri görsün.
Gazi 1000 lira yatarsa
Bir dakika dur.
<laughs> Old Trafford'da kara gece.
Dur.
Oğlum şoplayıp atması yok mu ya harbi öyle bir şey?
Yayını dur. Pencere değişti.
Gazi özele bak.
Kafayı yeriz burada.
Gazi hemen özele bak, atıyorum sana.
Gazi bana atsana.
Bakacağım.
Ama bak kimse şeyi konuşmuyor ha.
Bunu istiyorum.
Toprağın da 4-1 kaybetmesini kimse konuşmuyor.
Eş.
Ay berabere bile kalsa kazanıyor şampiyonluğu. Öyle de bir şey var.
Tabii canım bitiyor. Ben yazdım toprağa zaten onu.
Hayır o zaman.
Nasıl o zaman? 4 nasıl? Ben bir maçta nasıl 5 puan kapatabilirim?
Sen berabere kalsaydın şampiyondun.
Ben seni yendim mi lan ilk maçta?
ben bir şey sormak istiyorum ya. Top.
Hayır.
Yok 1-1.
Onur sence bir yapı var mı kardeşim?
Abi bak şimdi yapı deyip büyüklerimize saygısızlık etmek istemeyiz. Ama bir şike olduğu kesin yani.
Oğlum ben mi
İşin
Bunu canlı
yaptım şikeyi?
komedisini biliyorsun.
yayında söyleyeyim. Ceza almayacaksam yapı varsa o yapıyı götünden
Oo ne diyor?
Aa, ben
Murat abi bir şey diyeceğim. Buna bana gelir mi harbi?
Ben yapı değilim oğlum.
Ne diyorsun? Ligden ihraç gelsin.
Bana gelmiyor Allah'tan laf.
Geçici kemer, geçici şampiyonluk da bana verilsin.
<laughs> Sülo sen şu an İzmir'de misin?
O ne lan öyle? <laughs> City davasından düşüyor. United şampiyon. <laughs>
Sülo.
efendim. <laughs>
Sen şu an şehir dışında mıydın?
Yok değilim, İzmir'deyim.
Yok. İzmir'de.
Aynen.
Bak Süleyman daha yeni İzmir'e gelmiş. Ben Edirne'deyim. Yani yapı böyle bir yapı olabilir mi yani? <laughs> Baştan haberimiz yok.
Vallahi.
Az önce haberimiz oldu.
Türkiye'nin her yerinde yapı ya. Her yerinde ya. Köylere bile girmiş. Allah'ım.
<laughs> İnanılmaz.
Edirne'nin köylerine girmiş yapı ya.
İnanılmaz ya. Ya yapı.
Onur kardeşim adamsan o 24'ü 25 yaparız. Bak burada Toprak seni şampiyon yapmak için her şeyi yapıyorum.
Ne?
O FC 24'te oynadık bu maçı. Gel 25'te oynayalım.
Aa ben de 25'te oynadım. Bir dakika. Gerçekten yapı var şimdi burada.
Ben
Oğlum sen de zaten 25 öyle neyine itiraz ediyorsun?
Aa bir dakika bir dakika. Bir dakika
dur oğlum.
Tamam
bir şey
Dur
ben belki 24'te oynamak istiyorum.
soracağım. Hop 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 bir dakika beyler, bir dakika bir dakika. Onur sende 25 var mı kardeşim?
evet var.
Ama bir dakika, ben maçtan sonra Yasin'e dedim ki bak hayır ben bunu mesajlar dahi
Ben zorla buldum.
Ama yani bir şey söyleyeceğim.
var. İstersen 25'te oynayalım dedim Yasin'e, mesajlar dahi var. Tekrar oynayalım diye ben adama teklif ettim.
Sen dur.
Hayır buradaki
Dur, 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 dur.
Adam teklif kabul etmemiş yani ne yapabilirim?
bir dakika kasa iki tane itiraz geldi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen istersen 25'te bir oynayalım, bir şey yok lan.
Yasin 24'te.
Bir dakika dur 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 dur.
Hayır dur dur şunu söyleyeyim.
Hop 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 dur
İftira.
Önce itirazları belirteyim.
bir durun bir Murat abi sözünü bitirsin.
Hükmen istiyor mu?
Oğlum durun lan bir.
Hatta ben sana
Durun bir durun.
Yasin
hükmen istiyor mu diye sordum.
Lan durun bir Just Başkanı konuşsun.
oğlum bir durun lan, başka konuşuyor. Yasin Onur'la 24'te oynadığını 25'te oynamak istediğini başvurdu. Toprak da 25'te oynadığını 24'te oynamak istediğini başvurdu.
Abi toprağı boş ver, boş ver. O deli.
İsteğe bak ya. Paşalara bak.
Yani burada bir yanlışlık yok mu? <laughs>
Peki Toprak siz 24'te mi oynadınız 25'te mi oynadınız Onur'la?
Ben çekiyorum.
25'te mi oynadınız Onur'la?
25'te oynadık biz.
25'te oynadınız.
Evet, 25'te oynadık.
25'te
Evet,
25'te oynadınız.
oynadılar. Toprak 24'te oynamak istiyor şu anda.
25'te oynadık.
<laughs> Yasin de 24'te oynadı, o da 25'te oynamak istiyor. O da 25'te oynamak istiyor.
Bu arada mesajlarımızda 25 diye bir şey yok.
Şu yayını da kapat da çekiyor ama.
Haberiniz
Abi bir
Lan hükmen
olsun.
dakika.
direkt sana dedim.
İftiradan bu maç tekrarlanır.
Hükmen vereyim mi var lan mesajlarda?
SS Yasin'cim SS alabilir miyim arkadaş?
Bir dakika hayır. Hükmen vereyim mi SS'im ver.
Dur ne hayır ama <laughs> adam SS
Bak
Ben
verecek ama.
geri yok.
dur bir dakika.
Ben SS istiyorum. Yayına çıkartacağım.
Hemen atacağım.
Oğlum başka SS'ler atmadı.
Ya gene verdi.
Oğlum ben sana ne sövmüşüm <laughs> 24'ten sonra. Ben bir şey diyeyim mi?
Ama o maçta 7 dakika. Bir şey 7 dakikada nasıl 3 gol yedin?
Ben oğlum
Bana bunu açıklar mısın güzel kardeşim? 7 dakikada nasıl 3 gol yedin?
şimdi benim adminim 3 tane hesabı var.
<laughs> Benim hesabımda 3 tane admin var. <laughs>
Bak aha. SS geliyor.
At abi.
Gelsin.
SS geliyor. Bir dakika. Yıldız geliyor.
Yıldız geliyor.
İngiltere Royal Lig'in şeyini atıyorum. Herkes görsün.
Peki bir şey söyleyeceğim. Camideki cami videosunun sesi de gelmez mi?
Herkes görsün. Gelmez. <laughs> Tek sefer atmıştım.
Tam bir ekran aç. <laughs> Nereden atıyorsun?
Royal Lig'e attım.
Ekran açma ya.
Royal Lig'e attım.
Ne yaptın yenge?
Ekranı açamam çünkü çok küfür var.
Nereye attın oğlum?
<laughs>
<laughs> 25 yani. Ne 20?
Abi bu arada maç atılmadan öncesini gösteriyor.
Zaten maç atılmadan önce Federasyon!
Oo! Oo! Oo!
24 oynayacağım ben kardeşim. İki tarafın da istemesi lazım.
Resmen yalan söyleyerek 24'te oynamış.
Ya oğlum ne 24 ama 25'te yenebiliyor zaten beni.
Hayır.
<laughs>
Abi 24 yalan söyleyip 24'te oynamış.
Aa, Süleyman burada senin oyun.
Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Senin oyun burada önemli.
Attım davet.
<laughs> İngiltere Ligi'ne attığı şeye bak. Lan yalan söylemişsin abi de çocuğun gözünün içine baka baka.
Abi bu maç tekrarlanması lazım.
Evet.
Hayır bir dakika.
Hatta bu maç Onur'a ceza verilmesi lazım hükmen.
Maç o bir dakika. 25 kabul yazdığı kısmı da gördüm. Maç oynandıktan benim moralim sıfırlandıktan sonra yazmış. Hani haberiniz olsun.
Ben adama teklif götürmüşüm. Adama teklif.
Teklif nereye götürmüşsün kardeşim? Ben orada <laughs>
Abi bu maç tekrarlanmazsa yapı gerçekten kendini belli ediyor.
psikolojik bunlar. Abi bence maç tekrarlanmalı.
<laughs>
Yapı kendini. Dur oğlum bak yanlış kişiler söylüyorsun.
Evet.
Toprak.
Justin pardon dur dur.
Ya. Oğlum bak bak,
Hatlar karıştı amına koyayım.
Hem İbrahim Hacı Osmanoğlu'na söyle hem de adamdan bir şey isteyemezsin.
laf sürekli bize çarpıyor.
Dur şimdi.
Laf sürekli bize geliyor bir şekilde.
<laughs> Oğlum ben paylaştığım yazıyı 5 Kasım'dan önce paylaştım değil mi?
Hayır sonra. Biz maçı attıktan sonra yazıyı paylaştın abi sen. Yasin.